Evet. Selamun aleyküm değerli büyüklerim, kıymetli dostlarım. Lan yokuş yukarıda gelmiyor ki bu arkadaş. İstanbul tatilinin ilk günü. Bakalım gezmeye bugün çıkıyoruz. Güzel yerleri göreceğiz.
Her şey güzel olacak.
Her şey çok güzel olacak. Ayasofya Camii, Eminönü, Kapalı Çarşı, Mısır Çarşısı, Galata Kulesi. Ayakkabı çıkıyor ayağımdan arkadaş ya. Lan. Gidiyor bakalım arabanın yanına kadar. Vay. İstanbul'un bilinmeyen bir şehri. Daha doğrusu biz İstanbul'u zaten bilmiyoruz. Gidiyor bakalım.
I never made it, but I know what it takes. I'm motivated by a mix of emotion. Got my statement, and I'm reading it slow so I can understand it fully. Appreciate my standing, go out of this world and right on time. Oh, never in my life have I seen the sky light up like this. I'm far away from Earth and I wanna know if you exist. Mission control, do you read me? Send me my coordinates lately. Mission control, am I drifting? Tie me to someone who will love me, yeah. Wait, I think I'll last a bit longer. Find another reason to breathe this air and that we made for ourselves. This won't be the last time. Oh, never in my life have I seen the sky light up like this. I'm far away from Earth and I wanna know if you exist. Mission control, do you read me? Send me my coordinates lately. Mission control, am I drifting? Tie me to someone who will love me, yeah. I knew it when I met you, I'm not the only one who's alone. Find me soon and take me home. I knew it when I saw you, I'm not the only one hanging on. Tie me to someone who will love me.
Oh, never in my life did I wanna see you more than this. And every time you're lost, I wonder if you know you're missed. I'm breathing when I can, and I only hope you're watching this. I hope you know that I exist. Mission control, do you read me? Send me my coordinates lately. Mission control, am I drifting? Tie me to someone who will love me. Yeah, I knew it when I met you. I'm not the only one who's lost. Find me soon and take me home. I knew it when I saw you. I'm not the only one hanging on. Tie me to someone who will love me. Yeah.
Every single day, I'm gonna make something great. That's my way. Every single day, I'm gonna make something great. That's my way. Don't stop, don't stop, don't stop, don't stop. This game ain't nothing, this game ain't nothing. On my way to the top, on my way to the top. I love this money, I love this money. Just set it on fire, just set it On fire. Don't mean nothing. 'Cause it don't mean nothing. Here's one for the night. Don't waste my time. Don't waste my time.
Every single day, I'm gonna make something great. That's my way. Every single day, I'm gonna make something great. That's my way. That's my way. That's my way. That's my.
Don't stop, don't stop. This game ain't nothing. On my way to the top. I love this money. Just set it on fire. 'Cause it don't mean nothing. Here's one for the night. Don't waste my time.
Don't stop, don't stop.
Don't stop, don't stop. This game. Every single day, I'm gonna make something great. That's my way. Every single day, I'm gonna make something great. That's my way.
That's my way. That's my way. That's my way.
Tatilimizin son gününde güzel İstanbul'u gezdik hep beraber. Hanımla vapur turu vesaire. Galata Kulesi'ne falan çıktık. Artık dönüş yolumuz başlıyor. İstikamet Samsun. Saatimize bir bakın, saatimiz kaç? Saat 7'ye geliyor. 8 saatlik bir yolumuz olacak. <clears throat> Hayırlısıyla inşallah gideceğiz. Bakalım yolda neler olacak, nasıl geçecek yolculuğumuz hep beraber göreceğiz. Yolculuğumuz başlıyor.
I never made it, but I know what it takes. I'm motivated by a mix of emotion. Got my statement, and I'm reading Slow, so I can understand it fully. Appreciate my standing, go out of this world and right on time. Oh, never in my life have I seen the sky light up like this. I'm far away from Earth and I wanna know if you exist. Mission control, do you read me? Send me my coordinates lately. Mission control, am I drifting? Tie me to someone who will love me, yeah. Wait, I think I'll last a bit longer. Find another reason to breathe this air and that we made for ourselves. This won't be the last time. Oh, never in my life have I seen the sky light up like this. I'm far away from Earth and I wanna know if you exist. Mission control, do you read me? Send me my coordinates lately. Mission control, am I drifting? Tie me to someone who will love me, yeah. I knew it when I met you, I'm not the only one who's alone. Find me soon and take me home. I knew it when I saw you, I'm not the only one hanging on. Tie me to someone who will love me. Oh, never in my life did I wanna see you more than this. And every time you're lost, I wonder if you know you're missed. I'm breathing when I can, and I only hope you're watching this. I hope you know that I exist. Mission control, do you read me? Send me my coordinates lately. Mission control, am I drifting? Tie me to someone who will love me, yeah. I knew it when I met you, I'm not the only one who's alone. Find me soon and take me home. I knew it when I saw you, I'm not the only one hanging on. Tie me to someone who
Evet, Bolu il sınırları içerisine girdik. Her zaman çocukluğumuzdan beri İstanbul'a gelip giderken uğradığımız meşhur Hayko'ya geldik. Arabamızı buraya koyduk. Arabamızda özellikle İstanbul-Samsun yolunda çok güzel rekor bir yakıt yapacağız. Tasarruf konusunda.
Vallahi gerçekten ben bile şaşırdım. Şu an yani eğer ki bu şeyle gidersek 710 kilometre bir depoyla gideceğiz inşallah. Bakalım nasıl olacağız, hep beraber göreceğiz. Şuradan gireceğiz. Şimdi girelim içeri bakalım.
Every single day, I'm gonna make something great. That's my way. Every single day, I'm gonna make something great. That's my.
Haykbaya'dan çıkıyoruz. Güzel bir yemek molası verdik. Bu arada ben pantolonu falan çıkarttım. Kapıyı giydim geri. Yol gidecek daha. Rahat rahat kullanayım diye. Hanımı biraz uyutacağım. Ben illaki yorulacağım.
<laughs> Hiç güvenmiyorum.
Bu kadar yolu tek gidemem. Hala çalışıyor navigasyon. Vallahi mecbur sen uyuyacağım. Bir iki saat kafayı koy. Koltuğu yatır.
Bu kadar.
Haykbay'dayız. Kaç kilometre yolumuz vardı? 500 mü?
Neden bu kadar ısrar ediyorsun acaba?
500 kilometre miydi yolumuz? Kalan. Osmancık üzerinden gideceğiz. Çorum'a girmiyoruz. Ankara üstünden değil de. Osmancık, Merzifon, Havza, istikamet Samsun.
Hava buz gibi. Ay.
Hava soğuk. Nem yok o yüzden. Evet. Ben şimdi geçiyorum direksiyona.
Bir daha da sormam.
Evet. Kapılarımız açılsın. Hadi bakalım biniyoruz. Şunu alsın hayatım. Arabamız çalışıp dedim ya az önce, yakıtta rekor kıracağız. Benzine gider olarak 280 kilometre gösteriyor. Tabii bunun boş hali de var. Ben bunu Bursa'ya da şeyde denedik. Neredeydi? Marmaris Bursa arasında. Bursa'ya hatta bir saat yolumuz kaldıydı. Önceki videodan bilenler bilir. Geldiğimiz yolda görüyorsunuz 380.3 kilometre. Hadi bunu 381, 380 tamam. Üstüne koy 200 daha, 480, 580, 80 daha koy 660. Şu anki haliyle. Ve dediğim gibi çoğu yerde, bazı yerlerde yokuş deniyoruz. Hızımız 111-115 arası sabitliyoruz. Derken şöyle yine biz şuradan start stop'umuzu kapatalım. Şuradan Eco moda gelelim. iPhone'umuzu kablosuyla bağladık buraya. Şimdi buradan çıkış yapacağız. Ve yolculuğumuz kaldığımız yerden tüm hızıyla devam ediyor bakalım. Haydi.
Evet değerli büyüklerim. Çorum Osmancık'a geldik. Şu an depomuzu fulluyoruz. Yakıtta rekoru kırdık. 697 küsürde kaldı da 3-4 kilometre daha rahat giderdi. Yani 700 kilometre bir depoyla çok rahat geldik. Clio gerçekten tahminlerimi yanıltmadı. Güzel bir yakıt performansı oldu. Şimdi fişimizi alacağız, bakalım kaç litre alacak. Hep beraber göreceğiz. Alabildiği yere kadar zorla abi. Evet, yakıtı aldık. İlk önce şöyle göstereyim. Boş depoyla geldiğimiz kilometre. Yani 700 kilometre olarak kabul ediyorum ben bunu. Yani 350 lira benzin aldıydık otobandayken. 50 kuruş yaktı. Şimdi aracımızı çalıştırıyoruz. Depomuzu fullledik yine. 355 lira aldı şimdi. Evet. 100 kilometredeki yakıtımız 6.4. Bunu sıfırlıyoruz. Sıfırladık hepsini. Start stop'umuz, Eco modumuz ve yolumuza devam. 1 saatlik, 1,5 saatlik bir yolumuz kaldı. Yola devam.
September we met, I could tell by your smile. You hadn't been with a good girl like me in a while. Yeah, you were impressed, couldn't leave me alone. Text me every time that you pick up the phone. And I had control in the driver's seat, but my hands are slipping off the wheel. Now the tables have turned, now I'm up all night. I'm picturing you acting like a fool.
I'm on the other side. You're like a full moon, and I'm up all night, howling at you. Tables have turned. Tables have turned. Tables have turned. Tables have turned. I used to be chill, now I can't catch my breath. When you say my name, I feel tight in my chest. Can't handle the space. I need you here by my side. You make me sweat in the coldest of nights, yeah. I had control in the driver's seat, but my hands are slipping off the wheel. Now the tables have turned. Now I'm up all night. I'm picturing you acting like a fool. I'm on the other side. You're like a full moon, and I'm up all night, howling at you. Tables have turned. Tables have turned. Tables have turned. Tables have turned. Tables. Feelings all turned upside down. I guess I'm the needy one.